Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Sarp. Uzun bir aradan sonra YouTube'a devam ediyoruz. Bugün deniz tarağı yapacağız çok basit bir şekilde. Şu şekilde birkaç tane yaptık, böyle birkaç tane bayağı yaptık. Bunları da yapacağım. Suyu açıyoruz çok az arkadaşlar, çok açmaya gerek yok. Elinde şöyle kuvvetli fırçalıyoruz, hani üzerinde yosun mosun varsa gitsin diye. Bir tane tarak alıyoruz şöyle şekilde. Bu ne? Oha, birbirlerini yemişler. Ne yapacağız? Neyse bu kalsın. Kapatırız onu boş. Şöyle alıyoruz bir tane arkadaşlar. Bir şöyle içini göstereyim. Kapatsın. Şöyle içi görünüyor mu? Tamam. Şimdi bunu hafif suyumuzu açıyoruz. Kaba, kapanıyor zaten kendi kendine. Şöyle güçlü şekilde üzerindeki yosunlar falan gitsin diye. Öteki tarafa geçiyoruz. Buraya da aynı şekilde şöyle bir on saniye on beş saniye şöyle bir ovalı. Bu şekilde arkadaşlar. Ve olan şeyleri bir daha atıyoruz. Bir tane daha alıyoruz arkadaşlar. Şöyle kapanmasını bekleyelim ağızların. Şöyle hızlıca hızlıca ki o üzerindeki yosunlar gitsin diye. Bu arada arkadaşlar bunu biz böyle marketten falan almadık. Zaten alamayız, canlılar. Direkt balık pazarından gidip aldık. Bir tane daha yapayım. Şu şöyle şöyle suyunu boşaltalım. Şöyle. Yine aynı şekilde bastırıyoruz. Öteki tarafına. Arkadaşlar içeride biraz daha kaldı leğende. Şimdi burada videoyu kapatalım. Hepsini yaptıktan sonra geri başlatalım.
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar, midyeleri iyice yosunlarını arıttıktan sonra bir leğene şu şekilde döküyoruz. Bu da son bir temizlik olacak, bir şey var mı diye. Şöyle hafif suyu dökelim. Şimdi bunları son kez şöyle bir temizleyeceğiz. Şu an şu anın ağzı açık.
Şu şekilde şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar iş, temizleme işlemi bu kadardı. Fileyi şöyle getiriyoruz. Şu şekilde. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar burada midyelerimiz süzülürken bir tepsi içine kağıt koyacağız. Yağlı kağıt. Sonra üzerine midyeleri dizmeye başlayacağız. Şöyle bir tepsiye alalım. Açıyoruz. Teker teker diziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde. Diziyoruz. İs İstiridye diyorum arkadaşlar. Bu aslında deniz tarağı. Küçük şöyle koyabiliriz. Tam sığacak gibi. Yok, sığmaz. Yoksa sıkışa sıkışa şöyle. Evet. Arkadaşlar bunu fırınlayacağız. Bir dakika anlatacağım şimdi. Şu katman iyi. Ya da tam tersi koyalım. Heh. Kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar derecesini iki yüze getiriyoruz. Şöyle. Dakikaya da on yapıyoruz. Şu, şu şekil iyidir. Ve arkadaşlar o olmasını bekleyeceğiz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar on dakika oldu. Şimdi onları soğuması için dışarı çıkaracağız. Şunları kapatalım. Böyle buram buram deniz kokuyor. Aynen şu şekilde. Sakatlık çıkmadan.
Yemeğimiz hazır. Bitti. Evet arkadaşlar, artık son aşamaya geldik, tadım kısmına. Ben size baştan sona şöyle olayları anlatayım. Önce alıyorsunuz, fırçalıyorsunuz böyle sertçe. Koyuyorsunuz. Sonra hepsini şöyle bir suda bir çalkalayın, ne olur ne olmaz içinde kumlar gitsin diye. Tepsiye diziyoruz. Sonra fırına atıp iki yüz derece on dakika olduktan sonra, soğuduktan sonra, tam soğumasın tabii, hafif böyle ılıklık var. Bu halde olacaklar. Şimdi şöyle bir tane alıp deneyelim. Salata da var yanımızda. Şuranın bağlantı kısmını alıyoruz. Şu siyahlık görüyorsunuz ya. O şu kısmı almamız lazım. Midyenin midye gibi ama midye değil. Şu şekilde. Şu arkadaki siyahlıkları şöyle atın. Aynen şu şekilde. Şöyle limonumuzu sıkalım. Böyle. Güzel. Ben beğendim. Evet arkadaşlar, ben beğendim. Sizi bilemeyeceğim ama ben gayet güzel. Ben zaten deniz ürünlerini seviyorum. Siz de evde böyle kolayca deniz tarağı yapabilirsiniz. Şu şekilde. Ve arkadaşlar bunun protein açısından bayağı değeri yüksektir. Bayağı yüksek protein değeri var. Şöyle bir tane daha alalım. Şunu şöyle koparalım. Şu siyahlığı koparmanız lazım. Şu şekilde. Limonumuzu alalım. Şöyle sıkalım. Şöyle, şöyle sıkıyoruz. Sıktıktan sonra böyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Uzun bir yerden sonra yine videoyu çekmeye başladım. İlk olarak deniz tarağı yaptık. Bugünkü videomuz bu <laughs> kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.